Sivas'ın o doğal yapısı içerisinde geçti bizim çocukluğumuz. İnsanların henüz bu betonlaşmanın birbirinden komşuluk olarak, akrabalık olarak kopmadığı dönemlerde, ekranın daha az olduğu dönemlerde çocukluğumuz geçti. Sivas'ın o soğuk coğrafyasındaki sıcaklığı yaşamış olduk aslına bakarsanız. Yedi çocuklu bir ailenin en küçük çocuğuyum. İyi bir Galatasaray taraftarıyım. Evet, aslında orayı Sivassporluyum diye mi bağlasaydım bilmiyorum ama <laughs> Galatasaray taraftarıyım. Çocukluğuma dair hatırladığım en eski şey herhalde. Herhalde bir daha bir ömrüm olsa yine Sivas'ta yaşardım, yine Sivas'ta tamamlardım diye düşünüyorum. Sivaslı bir eğitimciyim. Bu benim için çok değerli bir kavram. Yani hep söyledik, vurgulamaya çalıştık. Bu şehrin yetişmiş insana ihtiyacı var. Bu şehrin insanın da yetişmiş insan olmaya ihtiyacı var. Odama girip boynuma sarılmıştı hocam kazandım diyerek. Bu çocuğun üzerinde bir emeğiniz olduğunu bilmek ayrı bir motivasyon sağlıyor. Ya bir Ertuğrul Arslan vardı, iyi bir öğretmendi, iyi bir eğitimciydi ve bu şehirde yetişen bazı insanlara dokunabildi. Bu bence çok önemli bir e, hedef. İsmim Ertuğrul Arslan, otuz yedi yaşındayım. Sivas doğumluyum. Ee, ilk orta lise öğrenimimi Sivas'ta tamamladım. Akabinde Trabzon'da Karadeniz Teknik Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünü bitirdim. Ee, henüz öğrenciliğimde eğitim sektörünün içerisinde çalışmaya, var olmaya başladım. Ee, akabinde iki bin dokuz yılında tekrar Sivas'a döndüm. Çeşitli özel kurumlarda edebiyat öğretmenliği yaptıktan sonra iki bin on yedi yılından itibaren Kapsam Eğitim Kurumları'nın hem yönetim kurulu başkanı hem kurucusu olarak çalışma hayatıma devam ediyorum. Anne ve babamın farklı karakterlerde olması, işte babamın daha otoriter, e, otoriteyi temsil eden tarafta olması, annemin merhamet yönünün güçlü olması, kişilikte bence bulunması gereken en önemli iki özellik. Hayatına hem otoriteyi aynı merhalede merhameti de dahil etmesi. Bu biraz gönül genişliği de sağlıyor. Yani geriye dönüp baktığımda benden ne olurdu sorusuna yine öğretmen olurdu cevabını veriyorum kendime. Bir öğretmen her şeyden önce e, mesleğinin kutsallığının farkında olarak çalışmalı. E, örnek veriyorum, ben kendi çocuğumla alakalı bir şeyi eksik yaptığımda bunu çocuğuma ileride anlatabilirim. Bunun için özür dileyebilirim gerekirse. Ama herhangi bir şekilde bir öğrencinin eksiğini, eğitimini eksik bıraktıysam ondan tekrar helallik alamam.
Onu bir daha bulamam ve bu birazcık toplum hakkına da girmiş oluyor aslına bakarsanız. Bizler çocuklarımız nasıl eğitim alsın istiyorsak, yakınlarımız nasıl eğitim alsın istiyorsak çocukları da öyle, öğrencileri de öyle yetiştirelim demeyeceğiz. Çocuklarımızın almasını istediğimiz eğitimden daha iyisini sunmaya çalışacağız ki doğru bir profil çizelim, doğru bir sosyal toplum yaratalım. İnsanın kendisi aslında, yani eğitim dediğiniz şey sadece okul yahut sadece üniversite e, değil. Ailede başlayan bir süreç. Hatta bilimsel çalışmalar şunu gösteriyor. Anne karnından itibaren kişilik, öğrenme, e, gelişi, burada da eğitim ortaya çıkıyor. E, hayatınızın sonuna kadar bu sürüyor. Sadece bir öğrenci sınıfta öğretmenden bir şeyler öğrenmiyor. Dışarı çıktığında arkadaşından öğreniyor. Otobüste yolculuk yaparken orada birinden öğreniyor. Ne bileyim, dışarıda olumsuz bir tavır gördüğünde neyi yapmaması gerektiğini öğreniyor. Öğrenme dediğiniz şey, eğitim dediğiniz şey toplumun her anında var, insanda var. Bakın, üniversite bir öğrenciye bilgi vermez. Bilgiye nasıl ulaşacağını, bilgiyi nasıl değerlendireceğini, bu bilgiyi kişiliğinde nasıl yoğuracağını ve bütünleştireceğini gösterir, öğretir. Sivas bir coğrafyadan öte aslında, coğrafi bir nokta olmaktan öte bir anlam taşıyor. Milli bilinç anlamındaki tarihi, kültürü, birazcık da soğuğu herhalde. Bunlar vurgulanmalı Sivas anlatılırken ama hepsinin ötesine geçen bir insan faktörü var ki insanın sıcaklığı. Şöyle söyleyeyim, Sivas orta ölçekli bir Anadolu kenti. Yani Sivas'a, büyük şehirde yaşayan birisi Sivas'a gelirse orada bulup da burada bulamayacağı hiçbir şey olmaz. Çok rahat bir şekilde gelebilir. Hatta şehrin artılarını da yaşar. İşte kalabalık bir kentte bugün insanların ailesini, kendini kontrol etmesi, zamanını kontrol etmesi çok zorken Sivas'ta bu çok daha kolay. Sivas sokaklarına çıktığınızda ya da işte istasyon caddemiz bizim çok meşhur, çok güzel bir cadde. Oraya çıktığınızda acele eden kimseyi görmezsiniz. Sivas'ta yirmi dört saat daha değerlidir. Hayat daha yavaş akar. E, yavaş akan bir hayatta daha uzun yaşarsınız. Daha on dokuz yaşında sınıfta öğretmendim. Belki biraz fazla idealistim. yirmi sekiz yaşımdan beri Kapsam Eğitim Kurumları'nda kuruculuk, yönetim kurulu başkanlığı üstleniyorum. Aslında genç yaşta bir idari sorumluluk aldım baktığınız zaman. Öğretmenlikten iş adamlığı kimliğine geçiş söz konusuydu. Ama ben hep üst kimlik olarak öğretmenliği kullanmayı tercih ettim. Bu idealizmin getirdiği bir şey. Sınıfta bulunduğumuz, öğretmen olarak çalıştığımız yıllarda kendimizi öğrencilerimize çok güzel ifade ettik. Onları çok sahiplendik. Şehir ve öğrencilerimiz bunu gördü. Bunun da teveccühünü daha sonra kuruculuk pozisyonunda kendi işimizi yaparken, kendi markamızı oluştururken yaşadık. Eğitim sektörüne çok erken giriş, çok erken yaşta giriş yaptım.
Ancak e, girdiğim ilk günden itibaren kendi kurumum olmalı bir gün düşüncesi bende vardı açıkçası. Belki bunu manifest olarak değerlendirebiliriz. Belki bir hedef olarak değerlendirebiliriz. Ve bunun doğrultusunda her zaman çalıştık. E, çaba gösterdim. E, Kapsam Eğitim Kurumları markası da e, birazcık bu çabanın sonucunda oluşmuş bir marka. Yani şöyle söyleyeyim. Kapsam kelime anlamıyla içine almak, e, bulundurmak manasına geldiği için e, eğitimde bir bütüncül e, bakış açısıyla e, ele alınması gereken bir iş. Dolayısıyla öğrenci, veli, kurum işbirliğini en iyi yansıtan kelimelerden birisi herhalde bizim için kapsam olacaktı. Sürpriz başarı hikayelerine tanıklık ettik biz. Bunlar mesela ayrı bir motivasyon kaynağı oldu bizim için. İşte geldiğinde e, klasik bir bakış açısıyla konuşacak olursak çok iyi bir yeri kazanamayacak bir öğrenciden çok güzel Türkiye dereceleri çıkardığımız zamanlar oldu. Bu tarz örnekleri yaşamak bizi motive etti. E, kapsamın da bence en büyük farkı bu. Yani çok fazla öğrencinin gönlüne dokunduk, çok fazla öğrenci üniversite kazandırdık ama çok güzel başarı hikayeleri de yazdık bunun beraberinde. Tek kelime aslına bakarsanız başarılı çocukların ortak özelliği disiplin. Hayatın her alanını disiplinize ediyor bu çocuk. Tabii ki sosyal yönünü es geçip moda mod ders çalışan çocuklar değil bu çocuklar. Ama e, her şeyi uygun saatte yapabilen çocuklar. Yani e, sosyalliğini de uygun ortamda, uygun saatlerde yapıyor. Ders çalışırken bunları da ihmal etmiyor. Veya kendine bir şeyler katarken, kazandırırken, kişisel gelişimine önem verirken bunları da ihmal etmiyor. Çocukları çok seviyorum. Onlarla iç içe kalmak, gençlerle iç içe olmak bana güncellik katıyor. Ee, burada yeni insanlar tanımış oluyoruz. Hayata yeni başlayan insanlarla bir arada olduğumuz için ömrümüzün sonuna kadar da belki o çocuklarla iletişim halinde kalacağız, bilemiyoruz. Mezun öğrencilerimizle e, iletişim kurmayı, onlara sonraki hayatında da yol göstermeyi, yol göstermeyi seviyorum. Hatta yaptığım gezilerde başka şehirlere gittiysem o şehirde okuyan çocuklar varsa onlarla görüşüyorum. Bunlar ayrıca beni mutlu ediyor. Bunun yanında tabii ki spor ayrı bir alan. Bilmiyorum, çocukluğuma dair hatırladığım en eski şey diyorum Galatasaray'la ilgili. Annem, babam ve Galatasaray. Böyle büyüdüm herhalde, onun etkisi. Burada öğrencilerimizde de bunun esprisini bazen çeviriyoruz. Aslında tatlı bir rekabet de sunuyor. Bu Bir başkasının zevkini ya da tuttuğu takımı ötekileştirmek ya da eleştirmek anlamında değil tabii ki ama tatlı rekabet içerisinde bunları bazen kullanıyoruz, konuşuyoruz. Çalışmayla geçti ömrümüz. Bundan da haz alıyorum çünkü insan bu dünyaya geldiyse bir, bir amacı vardır, üretmektir. Öğretmenlik mesleğinin getirdiği bir şey herhalde bu. Yani bir süre sonra evinizde de öğretmen olmaya başladığınız zamanlar oluyor. Etrafınızda da öğretmen olduğunuz, olmaya başladığınız zamanlar oluyor. Böyle kişiliğe sirayet ediyor diyebilirim eğitimcilik. Ee, Sivaslı bir eğitimciyim. Bu benim için çok değerli bir kavram. Yani e, hep söyledik, vurgulamaya çalıştık. Bu şehrin yetişmiş insana ihtiyacı var. Bu şehrin insanın da yetişmiş insan olmaya ihtiyacı var. Dolayısıyla e, burada doğup buraya hizmet etmek beni çok onore etmiştir her zaman. Benim kariyer hedefim şu. Dedim ya, herkes için bir motivasyon vardır ya. Mesela bu beni ayrıca motive ediyor. Ee, çok fazla <laughs> evim, arabam ya da malım mülküm olsun derdinde bir e, insan değilim. Bu bence klasik bir iş adamının normal şartlarda söylemesi gereken bir şey. Halbuki ben şunu söylüyorum. Şu anda otuz yedi yaşındayım. Belki Allah ömür verirse altmış yetmiş yaşımızı göreceğiz. Bu yaşlara geldiğimde isterim ki insanlar şunu söylesin şehirde. Ya bir Ertuğrul Arslan vardı, iyi bir öğretmendi, iyi bir eğitimciydi ve bu şehirde yetişen bazı insanlara dokunabildi. Bu bence çok önemli bir e, hedef.